Herkese merhaba arkadaşlar. Yamanlar Dağı'ndan devam ediyoruz. Size Karagöl'ü tanıtmak için yola çıktık. Güzel bir İzmir manzarası yolda bize eşlik ediyor ve üzerinde şöyle piknik yapabileceğimiz tatlı alanlar. Zaten insanlar da her yeri doldurmuşlar. Şöyle göreceğiniz üzere. Bu yoldan devam etmeyeceğiz çünkü size doğal görüntüler yakalamak istiyoruz. Ormanın kalbine ineceğiz. Hadi bakalım yoldan biraz sapalım. Bizi neler bekliyor? Özür dileyerek yasağı çiğniyoruz ama yasağı tek çiğneyenler de değiliz sanırım. Bayağı kalabalık ortalık. Biz yine özür dileyelim ve orman arazisine girelim. Bize kamp alanı soranlar için güzel bir adres. Şöyle bildiğiniz balkon görünümünde Menemen manzarasıyla. Bizim kaldığımız alanın biraz daha üstünde buralar. Burası daha güzelmiş. Ama rüzgar çok alıyor. Şöyle geniş bir ağacın altındaki bir gölgelik. Güzel bir kamp alanı. Güzel bir tavsiye. Kesim arazisinin yolundan girdiğiniz zaman burayı bulabilirsiniz. Önümüze çıkan bir düzlüğü sizlerle paylaştık.
Buzağı ineğinden sütünü içerken öküz gelip onu bizden korudu. Evet, işte görüyorsunuz. Bir baba gerçek bir davranış sergiledi. Keşke insanlara öküz diyoruz ya. Keşke insanlar öküz gibi olsa. Evet, bir aile saadeti görüyorsunuz. Odun kesim sahasının yolundan geldik. Sıralanmış böyle boylu boyunca odunları görüyorsunuz. Ama Karagöl'ün yolu bu değil. Biz dağı keşfetmek için böyle bir de içerilerde neler var bakmak için bu yolu kullandık. Asıl yolumuz bu. Karşıyaka'nın yukarısında bulunan Örnekköy'den devam ettiğinizde bu yola ulaşırsınız. Tabela da orada mevcut zaten. Karagöl Tabiat Parkı diye. Yoldan dümdüz devam ettiğiniz zaman bu yol Karagöl'e ulaşacaktır. Hadi gidelim biz de. Kolay gelsin. Girebiliyoruz mu ücret?
30 lira ücreti var. Ateş yakmıyoruz.
Tamam.
Herhangi bir şeyde.
Alana girişimizi yaptık. Az önce ücretleri gördünüz. Araç başına 30 TL arkadaşlar. Dağın üzerindeki tatlı bir tabiat parkı, bir gölü mevcut. Arabayı park ettik. Bu kısmı biraz daha kalabalık kısım. O yüzden biz yürüyerek karşı tarafa geçeceğiz. Suyu bile ısınmış. Göle girmeyi tavsiye etmiyorum. Zaten tehlikeli ve yasak. Ateş yakmayı da yasaklamışlar. Sadece tüpe izin veriyorlar yaz aylarında özellikle. Kışın zaten çok geleni gideni olmuyor. Kışın daha tatlı bir yer oluyor burası. Ev sahiplerimizle tanıştırayım. Burası onların evi. Biz onların misafiriyiz. Ama biraz mangaldan kalan artıkları yemekten dobişlemişler. Bak bak bak. Bak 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 bak. Seni besleyeceğim şey şu anda yanımda yok. Evet, biraz yüz görüşürüz. Böyle gölün etrafında bir yürüyelim. Aracı buraya bırakıyoruz. Geri kalan tabanvay. Göle bir 20-30 metre mesafede şöyle gölge ağaç altı yerler mevcut, masaları olan. Şuraya da birileri çadır atmış zaten. Şu taraftan gittiğinizde de bir restoranta ulaşıyorsunuz. Şu yolun sonundaki kırmızı yer. Her geçen yıl ilginin arttığı, doğa severlerin uğrak noktası olan İzmir'deki Yamanlar Dağı'ndaki Karagöl, Orman Bakanlığı'nın koruması altındaki böyle bir tabiat parkından oluşuyor.
Ayrıca Antik Yunan'da çok değişik bir efsaneye sahip bu göl. Aynı zamanda burası Tantalos Gölü ve efsanenin adı Tantalos Efsanesi. Tantalos bir Frigya kralı arkadaşlar. Simirna'dan Magnezya'ya uzanan, yani bugünkü İzmir ve Manisa arasındaki Sipilos Dağı'nda, Sipil Dağı'nda büyük bir krallığa sahip. Frigya Krallığı'nı yönetiyor kendisi. Bu Sipilos Dağı doğal kaynaklara ve zengin maden yataklarına sahip. Ayrıca bu Tantalos'ta tanrılar sofrasına oturabilen tek insan. Ancak Kibele'ye inandığı, Anadolu tanrıçası, bereket tanrıçası Kibele'ye inandığı için kendisi Helen tanrılarını yok sayıyor ve bunlar tarafından cezaya çarptırılıyor, cezalandırılıyor ve Hades'e bırakılıyor. Sipilos Dağı'nın bir çukurundan Hades'e gönderiliyor ve Zeus tarafından burada ebedi işkenceye, açlığa, zulüme çarptırılıyor. Bütün dünyada da bu işkence Tantalos işkencesi olarak anılıyor. Hatta ünlü tarihçi Homeros da Odisey romanında Tantalos işkencesinden ve buradan bahsetmiş. Bu yarık sonradan bir göl haline geliyor ve şu anda bulunduğumuz göl Tantalos Gölü, yani şu an İzmir Yamanlar'daki Karagöl. Efsaneyi bir kenara bırakıp bilimsel olarak bakarsak da tektonik bir oluşuma sahip, etrafı çam ağaçlarıyla örtülü, birkaç çınar ağacı ve meşe ağacı da arasına eklenmiş tatlı bir göl ve İzmirlilerin çok tatlı bir hafta sonu aktivitesine ev sahipliği yapan güzel bir tabiat parkı. Gelmenizi tavsiye ederim ama kalabalık olmadığı zamanda gelin ki yer bulabilin ve buranın tadını çıkarabilin. Gerçekten yani ilk müdavimlerinin burada çok bulunmamasını istiyordu büyük ihtimal. Ben de onlardan biriyim. 5 yıl sonra ama size keşif videosu çekiyorum. Evet, gelmenizi tavsiye ettiğim bir yer. Piknik yapmak isteyenler için göl kenarı birebir masalar. Gölü tam olarak turladık. 27 hektardı sanırım ölçüsü. Büyük bir göl yine de. Doğa yürüyüşçüleri için de birebir bir nokta. Şu lokasyon sakin. Reytingi biraz düşük. Şurada bir kahve içelim ve bugünü noktalayalım.
İzmir'in gizli güzelliklerinde bu bölümü tamamladık. Karagöl Tabiat Parkı'nı sizlere tanıttık. Yamanlar Dağı'ndaki yabanda kamp videomuz için bu videoyu da izleyebilirsiniz ayrıca. Burada çadırda kalabilirsiniz. Güzel bir alan, güvenli, korunaklı ve hani bir doğa harikasına manzara yapan bir çadırda kalabilirsiniz. 15 TL çadır ücreti tavsiye ederim. Tatlı bir alan. Bugünlük bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bu keşif videosunu da tamamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, özgürce kalın ve doğayla kalın. Hoşça kalın.